Merhaba sevgili Koç burcu, Güneş, Yükselen, Ay ve Stelyum Koçlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle bambaşka bir açılım yapacağım. Bakalım sizi Kasım ayında bekleyen önemli tarihler nelerdir diyeceğim. Buradan sizin için tarihleri alacağım ve bunların teması ne olacak? Yani bu tarihlerde neyle ilgili bir konu gerçekleşecek? Bunun için diğer destemi kullanacağım. Yine aynı şekilde Kasım'ın ilk haftasında sizin neler beklediğini de hem kehanet hem tarotla açıklayacağım arkadaşlar. Kartlarımı sizin için konuyu anlattığıma göre karıştırabilirim son kez. Sevgili koçlar için bakalım. Şimdi bunlar kapalı olarak burada sıralansınlar. 1, 2, 3. Önemli 5 tarihi alacağım. Kasım ayında senin hayatını etkileyecek, senin için önemli olacak. 4 ve 5. Şimdi şöyle biraz da bir ayar geçelim, değil mi? Arkadaşlar bu desteği artık kenara alabilirim. Bu tarihlerde seni bekleyen gündem ne, konu ne, neyle ilgili bir gelişme yaşanacak? Hemen onları da alalım. Bir saniye. Çok istekliler. <laughs> Hop hop hop, bölelim bölelim bölelim. Çok güzel. Wildwood bizim yolumuzu tayin etsin bakalım diyelim şöyle sizler için. Tabii ki Lenormand'dan tarih desteği aldık. Wildwood'dan konunun bizim için etkisini, önemini aldık. Ondan sonra evrensel mesajlar destesinden. Bunlar tabii ki şu anki kehanet destesi ama önceki ikisi. Onlar da tarot kadar geçerli destelerdir arkadaşlar. Lenormand Fransız destesidir. Wildwood'da aslında Türk kökenlerinden elde edilmiş bilgilerle bir İngiliz tarafından tasarlanmış olan bir deste. Yani kartlara baktığınız zaman tamamen bildiğimiz aslında Türk mitolojisini temsil ediyor. Bu hafta, yani Kasım'ın ilk haftası diyelim. Yaşayacağınız gelişmeler ne olacak? Kartlarım düştüler. Onları aldım. Tekrardan içerisine koydum. Senin için iki kere daha karıştırdım. Bu gelmek istiyor artık. Taşındı. 4 ve 5 tane de gündem maddesi belirledim. Burada ne olmuş? Leke olmuş. Şimdi bunu çevirdik ve konularımız bu şekilde olacak diyelim. Hemen ben de şuraları bir düzelteyim. Şöyle çirkin çirkin görünmesin size. Buna bir çözüm yöntem bulsam aslında ben daha size çok fazla çeşitli açılımlar yapabilirim. Normalde çevreme yaptığım.
açılımlardan da yapabilirim ama kamerada düzgün görünmeyecek diye hiçbir şeye <laughs> girişmiyorum açıkçası. Sevgili koçlar, şimdiden zaten 2-3 dakika olmuştur herhalde. Siz daha fazla sıkmayalım, yormayalım. Hemen bakalım Kasım'ın ilk haftasında sizi bekleyen gelişmeler nelermiş? Almanız gereken mesajlar nelermiş diyelim. Ben bunları bir açayım şöyle. 1, 2 ve 3. O ilginç yani, sihirbaz destesi gibi hopluyor kart. İlginç. Sen burada bekle. Ben şimdi bir bakayım. Nasıl görünüyor kartlarım? Şu biraz. Buraya bir kılavuz falan bir şeyler ayarlasam olur gibi arkadaşlar. Ne düşünürsünüz? Var mı tavsiyeniz? Şimdi bak, ilk sırada sana diyor ki karmaşıklığın üstesinden gelmek için sıkıca tuttuğun o kapıyı açmalı, tuttuğun o kapıyı açmalı ve uyum sağlayabilmelisin. Yeni bakış açıları kazanman gerekiyormuş. Arkadaşlar, sevgili koçlar, sanki bir şeyler istiyorsunuz. Bir projeniz var, bir şeyleri gerçekleştirmek istiyorsunuz. İnşaat projesi başlatmak bile olabilir <laughs> yani düşün. Hani çamur, harç, beton vesaire, anladın mı? Bir şey yapmak, sağlam temeli olan bir şeye girişmek istiyorsun, yapmak istiyorsun, bunu gerçekleştirmek istiyorsun ama bununla ilgili hiçbir şey yok elinde. <laughs> Neyi nasıl yapacağını bilmiyorsun gibi bir durum var. Bak bununla ilgili sanırım kendine takılıyorsun. Öncelikle bir harita çiz. Bir yol haritası çiz. Bir şema yap. Kafandaki dertleri kafanda tutarak hiçbir yere varamayacağını bilmen gerekiyor sevgili koç. Öncelikle bunları yaz. Sorunlar neler? Çözümler nereden başlıyor? İlk adımı nerede atmalıyım? Bak bu konuda evren seni dilediğince, gönlünce bol bol ne yapacak? Destekleyecek. Bak küçük bir adım at. Yeter ki isteklerin yönünde. Ben böyle bir proje yapmak istiyorum. Bunu istiyorum gerçekten ve bu bana <laughs> istediğim o. Şuradaki sen izliyorsun bak, görüyor musun? O istediğin mutlu hanedanı, o mutlu hayatı getirecek diyorsun. Para anlamında da hem de tamamlanma anlamında da getirecek diyorsun. Ve bununla ilgili bir girişimde bulunman gerekiyor. Bir tane adım atman gerekiyor. Kağıda bile yazabilirsin. Bak bir şeyler yap. Yeter ki o tutunduğun kapı ne? Mesela şu olmadan olmaz ya da işte bu kişi olmadan olmaz ya da işte evlenmeden böyle bir adım atmam dediğin o kapı ne? O kapıyı bul. O kapıya tutunmayı bırak. O kapıyı bırak ve ondan bağımsız olarak bir şeyleri geliştirmeye yönel diyor kartlar sana. İkinci sırada sana diyor ki ilk hafta senin gündeminde bak bu. Dikkat et. Şanslısın yani, dikkat et o meseleye. Hani o kapıyı bırakabilirsen ilk hafta hemen Hemen belki patır kütür bir şeyler gelişebilir. Evrendeki o mucizelere ya da işte her şeyin bir anda gelişebileceğine ben defalarca şahit oldum. Sen de defalarca şahit olmuş olabilirsin. Olmadıysan lütfen bunun gerçek olduğunu unutma. Devam edelim. Sonbahardan bahsediyor. Sonbaharda her şey bir araya geliyor. Bu dönem değişim, denge ve sevdiklerine yeniden bağlantı kurman bekleniyormuş. Bundan bahsediyor. Küs olduğun kişiler varsa, aranda problemler, inatçılıklar, güç mücadeleleri, egolar, birbirinize engellemeler, ay onun şeyini işte istemiyorum, onun hakkını ben alacağım, bilmem neler falan filanlar böyle yaşandıysa birileriyle, sanki sonbaharda, yani <laughs> artık biz Kasım'ın ilk haftası olarak baktığımız için Kasım'ın ilk haftasında bu konuyla ilgili bir şifalanma, bir dengelenme, duygusal bir paylaşım, konuşma, rahatlama, iç dökme, ferahlama geliyor sevgili koç senin için. İstiyor musun? Bilmiyorum. Sanki sen bu konuyla ilgili biraz soğuk, mesafeli, aman bana ne, kim ne yaparsa yapsın, <laughs> ben onlarla ilgilenmiyorum. Benim işim gücüm var, derdim başımdan aşkın ya da işte falan filan şeklinde düşünüyor olabilirsin ama yap bakalım, faydasını görürsün belki. Yani sen adım at demiyorum sana illaki ama sana adımlar gelirse de onlara da böyle burun kıvırma. Devam, ilkbahar, sonbahar gidiyoruz bakalım maşallah. <laughs> Ne diyor? İstediğin şey ilkbaharda gerçek olacakmış. Ha? Yeniden doğuş, ruhsal yenilenme, sevgi ve gelişme ilkbaharda olacakmış. Arkadaşlar bu birilerine bir şeyler sunduğun, birilerine bir şey kabul ettirmeye çalıştığın, birilerine hani desteklerini almaya çalıştığın, belki yatırımcı aradığın, belki birilerine bir ne bileyim ev satmaya çalışıyorsun ama <laughs> bununla ilgili bir gelişme yok. Hani gösteriyorsun gösteriyorsun olmuyor. Gösteriyorsun ya diyorsun ki ya siz bulun gelin o zaman ben size tamam ayarlayayım, bütün işlemlerinizi halledeyim falan diyorsun gibi bir durum var gibi. Öyle bir şey görüyorum. <laughs> Aşağı yukarı tabii ki bu bir örnek arkadaşlar. Kendi hayatımıza göre konuyu ölçeklememiz gerekiyor. Şimdi verdiğim örnek kime uyabilir? Bir emlakçı varsa ona uyabilir. Yani böyle düşün. Devam. Belki senin hayatında da böyle bir şey olabilir yine de. Yine de söyleyeyim ben yani. Söylemiş olayım. Aklıma geleni söylemekle mükellefim sonuçta. Bak burada sana diyor ki birilerine bu bir şeyi yapma çaban, gösterme çaban tamam yerini bulacak. Birileri artık seni gördüler aslında. Ama bununla ilgili gelişmeleri sen ilkbaharda yaşayacaksın diyor. Yani sen bu konuyla ilgili sanki Mart ayına kadar biraz biraz böyle kulağının üstüne yat bakalım. Bekle bakalım. Gördün mü? Sen de o sırada kararlarını ver. Neleri nasıl yapmak istiyorsun? Hayatını bir gözden geçir. Anladın mı?
Gizlemen, saklaman gereken bir şeyler varsa, neyin ne kadarını onlarla paylaşacaksın projenle ilgili belki, anladın mı? Ya da onlar geçmişte senden çaldılarsa, daha önce belki projeni çaldırdın, belki ev satacaktın, müşterini çaldırdın, bilmiyorum. Bunları sen kendine göre türevlemelisin. Bununla ilgili sanki geçmişle ilgili bir düşünüp, bir yüzleşip, bak o acı çektiğin noktayı bulup bu projeni, bu işini, bu şey neyse artık çaldırmadan, emeğini, hakkını kimselere yedirmeden ona sahip olarak, onu alarak hareket etmelisin. Onu korumalısın, istediğini almalısın sevgili koç. Bu mesele eğer ki bir evlilik meselesiyle ilgiliyse, senin evlenmeyi düşündüğün, hayalini kurduğun, evleneceğim, ben evlenmek istiyorum. Belki kimse yok hayatında ama bunu yapmak istediğin birisi varsa, yani birisi olmayabilir, özür dilerim yanlış söyledim. Birisiyle evlenmek istiyorum yeter artık falan diyorsan ama birileri geliyor beğenmiyorsun ya da işte kendini birilerine beğendiremiyorsun, anlaşamıyorsun, şöyle oluyor böyle oluyor, bir sürü bu böyle şeyler varsa ama artık ben evleneceğim yeter artık dediğin bir mesele varsa, bak bununla ilgili içine attığın o dertler belki kimselere söyleyemiyorsun. Diyorsun ki ya ne evleneceğim bana ne falan diyorsun. Anladın mı? Onlar artık senin için sorun olmaktan çıkacak. Bu mesele senin artık istediğini alır pozisyona geldiğin bir noktaya dönüşecek. Ama şunu sana baştan söylemeliyim. Sen bu evreye geldiğinde hayallerin mi yoksa evlilik mi? Yani ben şöyle bir hayat yaşamak istiyorum. Bunu mu yaşamalıyım yoksa biriyle evlenmeli miyim şeklinde de düşünebilirsin sevgili takipçim. Devam. Bak sana ne diyor. Bak bu hani önemli bir kriter. Sen o zamana kadar karar ver diyor sana. Bir düşün, bir dök düşün, gözden geçir. Bir bak hayatını bir önüne al. Neler yapmak istedin, neler yaptın, neleri başardın. Çocukken kurduğun hayallerin hangilerini gerçekleştirdin diyor olabilir sana kartlar. Şimdi bolluk ve bereket. Çok istiyorsun, çok özlemişsin vesaire. <laughs> Onun gibi bir durum. Ne bu? Büyülü bir an diyor senin için. Sevgili takipçim sana diyor ki sen artık bolluk ve bereketi kucaklayacaksın. Sana böyle hediye gibi verilecek bunlar. Tamam, sen bunun farkına varacaksın ama şaşırtabilir seni. Çünkü bu zamana kadar sen böyle hiçbir şeye gelip oturmamışsın. Yani havadan, gökten paraşütle bir şeyler inmemiş. Yani sen her şeyi tırnaklarına kazıya kazıya elde etmişsin. Bu bir garip gelebilir sana. Bunun başta bir şeyini yaşayabilirsin ve belki şöyle şeyler bulabilirsin hani buna. Aa, ben şuna yardım etmiştim. O yüzden bak Allah yüzüme baktı falan gibi.
Kendi içinde bir takım nedenler bulabilirsin, arayabilirsin. Bir. İkinci buradaki mesele şöyle bir durum. Çocuklarınla ilgili onlara, eğer varsa çocuklarınız, onlara çok fazla üstlerine eğilerek, onların hayatlarına çok fazla müdahale ederek onların bereketlerini belki kısıtlayıp kısıtlamadığınızı fark ediyor olabilirsiniz. Belki onlar gelen fırsatları sizin bu gölgeniz yüzünden fark edemiyorlar. Siz bunu anlayacak olabilirsiniz. Çocuklarınız olanlar varsa onlar için söyleyelim. Çocukların üstüne çok fazla bak engel, blokaj oluşturuyorsunuz. Düşmeyin diyor kartlarım. Başka bir perspektiften bakacak olursak, çok özlediğin, uzun zamandır senin için gerçekleşmeyen ama bu olsa ben köşeyi döneceğim, bu olursa ben hayatımın boyutunu değiştireceğim, koşullar benim için çok değişecek, benim işte 100 yıl çalışmama gerek kalmayacak ya da işte falan filan. Böyle bir durum varsa bununla ilgili arkadaşlar çok istediğin, bak çok özlediğin, istediğin bir şeyden bahsediyorum. Yani özlemekten kastım bunu daha önce yaşamış olmak zorunda değilsin. Hayal kurarsın, hayalini özlersin. Öyle bir şeyden bahsediyorum. Bu meseleyle ilgili sanki bir gelişme yaşayacaksın ve bu gelişme senin bu alanla ilgili olarak bütün hayatını değiştirebilir. Bunu anlatıyor. Yani bolluk ve bereketle ilgili ama bununla ilgili sana küçük gelebilecek olan, belki gözüne görünmeyecek olan bir adım var. Bu adımı atmalısın diyor kartlar sana. Eğer sen bu adımı atmazsan bu bereketi kucaklayamazsın. Devam. Bir yıkımdan sonra bir değişim, dönüşüm yaşayacağından bahsediyor. Bir konuyla ilgili başarısız hissedeceksin kendini. Oy, kötü ağır bir enerji geldi. Kendini diyeceksin ki neden? Of diyeceksin, ne oluyor? <clears throat> Seni bekleyen hayata sahip olmak için bazı isteklerinden vazgeçmen gerektiğinden bahsediyor kartlar. Hani böyle bir şeydir bu. Sen bazı şeyleri başarırsın, paran pulun yerindedir, her şey güzel gidiyordur. Sen onları kaybetmen gerekiyor ki daha iyisini kazanasın gibi bir hikaye vardır ya hani. Bir şeylere yer açman gerekiyor hayatında. Sen o yüzden diyoruz zaten hani negatifi, toksiği vesaireyi bir hayatımızdan çıkarırsak alan genişler. Hani bir şeylere yer açacağız diyoruz ya. Mesela şu an senin 10 birim paran var. 10 birim paranın senin hayatına kapsadığı bir alan var, doğru mu? Enerji alanı olarak. 10 birim para, 10 birim mal varlığı vesaire. Bunun yanında senin kardeşine düşmansın, kardeşine küssün. Ondan sonra teyzene küsmüşsün, ona bilmem ne yapmışsın falan filan. Bir sürü kişiyle ilgili bir bagajın var. Onlar da senin o enerji alanında bir alan kaplıyorlar. Ve sen bu toksiklikleri, bu küslükleri, bu bağları, işte negatif enerjileri, eski sevgili, unutamadığımız eş bilmem ne falan. Bunları hayatından çıkarmadığın sürece 10 birim paran çoğalamaz arkadaşım. Bunu bilmelisin. Bunu anlatamıyorlar sanırım. Bunu iyice bir göstermek lazım bizim memlekete. Böyle bir durum var. Bunlardan kurtulmak gerekiyor. Bu yüzden ne yapıyoruz? Bağışlıyoruz, affediyoruz, gönderiyoruz. Gitsin. Orada ne yaşıyorsa onu yaşasın. Arkadaşlar sanki burada hayatla ilgili bir yolculukta, bir yolda Yani çıktığınız bir yolda kendinizi başarısız, hayal kırıklığına uğramış hissedebilirsiniz. İstediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi konusunda önünüze engeller çıkabilir. Ama 3'ten 3'e bak, gördün mü? 3 sayısı senin için çok önemli. Burada bu meselenin olumlu yönde gelişmeler yaşatacağına, seni değiştirip dönüştüreceğine delalet diyor. Belki sen bu kaybı, sen bu üzüntüyü, sen bu başarısızlığı yaşıyor olabilirsin. Belki bununla ilgili ön sinyalleri vesaire almış olabilirsin. Ama bu bak senin değişmen için, bu konunun gelişmesi için çok önemli, elzem bir meseleymiş. Bunu da söylemiş oluyor kartlar. Burada önemli bir gelişme yaşanacağını söyleyebilirim. Hayatındaki kritik anlardan birisi olabilir. Belki bu yaşıma kadar gördüğüm bir hayat vardı. Bundan sonra göreceğim hayat çok farklı diyebileceğin bir nokta olabilir. Ve bu seni sonsuza, yani <laughs> artık bu evrendeki işini, yükünü tamamlayana kadar seninle olabilecek bir yeni senden bahsediyor olabilir. Şimdi buraya kadar geldin, hoş geldin. Ne yapıyoruz? Teşekkür butonu var, kullanabilirsin. Hype butonu var, kullanabilirsin bana destek olmak için. Teşekkür butonundan küçük küçük böyle sembolik rakamlarla bana işte çay kahve ısmarlayabiliyorsun. Hype butonunda da ücretsiz bir kısım var. Orayı kullanarak videonun ön plana çıkmasını sağlayabiliyorsun. Benim adıma reklam vermiş gibi bir şey oluyorsun yani. Sonra yorum yaparsan zaten hani bunlar gibi bir şey oluyor. İnsanlar daha fazla görüyorlar. Neden? Çünkü YouTube yorum gelen videoları algoritmada ön plana çıkartıyor. Daha fazla insan beni gördüğünde ben daha fazla şevkle sizin için daha fazla içerikler çekmeye durmadan, bıkmadan, yılmadan, usanmadan devam edeceğim. Çünkü benim de normalde bir hayatım var. Ticari bir hayatım da var sürdürdüğüm. Onun yanında böyle bir şey de yapıyorum. Buna zaman ayırmak gerçekten benim için bir mesele. Bunu bilmenizi istiyorum. Arkadaşlarınıza göndermenizi istiyorum. Abone olmanızı istiyorum. Şimdiden bunlar için çok teşekkür ederim. Bakalım Kasım ayında senin için önemli tarihler nelermiş? 23'ünde bir şeyler olacak diyor. 23'ünde kaybettiğin, ıskaladığın, bu zamana kadar başaramadığın, bak 23 unutmayalım bunu. Bu tarihleri de arkadaşlar not alıp bana hesabını sorabilirsiniz. Öyle bir <laughs> durum. Şimdi 23'ünde aşağıya yorumlara hatta yazarsanız orada unutmazsınız. Bak böyle de bir şey, hem bana destek hem <laughs> 23'ünde uzun süredir ıskaladığın, belki 3-4 kez denediğin ama bir türlü gerçekleştiremediğin bir durumdan bahsediyor. Bu meseleyi senin içini yiyip bitiren, içini kemiren bir şeyden olarak düşünebilir. Mesela nedir bu? Sen diyelim ki bir yazılım yazmak istiyor. Ya da işte ne bileyim ya, telefon almak istiyorsun. Basitleştirelim. Telefon almak istiyorsun. 3-4 kere eline böyle bir fırsat geçti, böyle bir para geldi ama sen onunla telefon almadan değerlendiremedin. Bunun gibi bir şey düşünebilirsin. Veya işte bir projen var. O projeyi hayata geçirmek istiyorsun. 3-4 kez bunun gibi bir fırsat önüne geldi ama sen bunu değerlendiremedin. Bununla ilgili bak gelişme yaşayacaksın. 23'ünde bu fırsatı artık değerlendir diyor kartlar sana. Devam. Ne diyor başka? Bak ıskalama diyor. Sonra ne diyor? Sana diyor ki arkadaşlar 15'inde senin pozisyonun çok güçlenecek. Neyle ilgili olabilir? Her şeyle ilgili. Hayatla ilgili, sevgilimizle, aşkımızla, ailemizle, iş yerimizle, her şeyle ilgili olabilir. Kendinizi çok şanslı hissedebilirsiniz. Bunun en basit noktası şu bile olabilir. Bak kendini çok şanslı, çok değerli, çok işte ben çok yüce bir insanım diyebileceğin bir noktada hissedeceksin 15'inde. Neden? Belki o gün çıktın park yerini otomatik hemen buldun. Çıktın gidiyorsun, işte bir şey oldu. Hemen sen sorunu çözdün. Bak iki kişi kavga edeceklerdi. Hemen girdin, ya ne yapıyorsunuz kardeşim dedin. Hemen güler yüze döndüler gibi. Bak kendini çok değerli böyle bir şey hissedeceksin. Onu da söyleyelim. 17'sinde haberler geliyormuş. Neyle ilgili? Arkadaşlar senin dileğin, isteğin olan, çok beklediğin, ya <laughs> ne oluyor? Bak o kadar çalıştım, çabaladım. Bunun bir karşılığını görmedim. Ne olur bana bunu ver falan dediğin bir konuyla ilgili olarak haber alacaksın diyor. Mesela bu. Ne olabilir? Çok sevdim ben onu. Başkası kimse benim gibi onu sevmedi dediğin bir kişiyle ilgili Yaradan'a dua ettin. Karşılığını göreceksin gibi bir şey düşünebilirsin. 25'inde ne oluyor? Hı? Evlilik balayı vesaire böyle şeyler. Böyle tarihler arkadaşlar. Sizin için öyle bir durum var. 25'inde böyle bir şey var. Bunu yapmaya muktedir olmak, bunu yapmaya gücünüz olmak. Mesela nişanlınız, eşiniz vesaire bilmem ne varsa ona bir hediye almak, bir yüzük almak için yeterli kudrete sahip olmaktan bahsediyorum. Yeterli yaratım gücüne sahip olmaktan, bolluk ve bereketten bahsediyorum. Sonra 32 diyor. Yani bu ikisi oluyor arkadaşlar. Bilirsiniz ki dönüşüm ya da 5'i diye de düşünelim. Ne yapalım? Biz ikisi diye düşünelim. 5'i diye hiç karıştırmayalım. Arkadaşlar normalde hani iki rakamı toplarız. Öyle mi yapsak? İkisini de alabilirsin. Hangisi senin hissine daha yakın geliyorsa. İkisi de olabilir veya 5'i de olabilir diye düşünebilirsin. Artık ne olacak biliyor musun? Hayatınla ilgili duygusal yeni bir başlangıç. Korktuğun bir meseleyle ilgili. Belki bu aşkla ilgili olabilir. Belki bu bak aşkla ilgili büyük ihtimalle. Çok korkuyorsun. Nasıl bir adım atacak? Ne olacak falan filan. Heyecan içerisinde tedirginsin vesaire. Hani belki evleniyorsun, nikah kıyacaksın. Belki başka bir durum var. Hani o tarihler yaklaşıyor olabilir. Bununla ilgili böyle hayatın kaynağı, hani zemzem suyu içmiş gibi olacaksın. Öyle bir durumdan bahsediyor sana kartlar. Evet, bakalım bu durumu beğendiniz mi? Tarihli meseleyi sevdiniz mi? Bununla ilgili de sizden geri dönüş bekliyorum. Sevgili koçlar, kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay diyorum.